Arkadaşlar Rottweiler TV Türkiye kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bugün misafirimiz Pusu. Biraz daha agresif. Atiye üstünlük kurmaya çalışıyor. Bir de acayip kıskançlar. Akşamleyin burada dururken bahçe kenarından birkaç kişi baktı. Oraya kilitlendiler, sürekli kontrol altındalar. Şimdi o taraflara hep gidiyorlar. Gelin buraya. Buraya gelin. Ati. Aferin kızıma. Aferin kızıma. GC gel buraya. Gel oğlum. GC. Yanıma gel. Gece koku bırakma derdinde orada. Gece oğlum. Hadi gel gidiyoruz. Gel gidiyoruz. Pusu. Aferin size. Aferin size. İşte Pusu'nun yaptığı hareketler. Ati'nin tepesine çıkıyor. Gece. Ne yapıyor oğlum onlar? He? Ne yapıyorlar onlar? Arkadaşlar Pusu bırakmıyor beni. Pusu. Şimdi Ati'yi seveceğim. Ati gel kızım. Gel kızım. Pusu hemen geldi. Ati'yi sevdiğim zaman direkt hemen üstünü kurmaya çalışıyor.
Araya aldılar şimdi pusuyu. Su koruma kalkanı olarak beni kullanıyor. Bunların yanından kaçmaya. Pusu. Gece olay yeri inceleme. Bunlar birbirine girdiği zaman ses duydular. Ses duydular, kontrole gidiyorlar. Ati'nin bekçiliği çok güzel arkadaşlar. İçeriye birisini koymuyor. Duvarlara kimseyi yaklaştırmıyor. Gözler keskin, kulak keskin. Pusunun kanamasının 3. günü bugün. Daha bir hareketlilik yok bizimkilerin arasında. Gece tetikte hala.
Aferin Gece. Gece yine bir ses duydu. Gece kim oğlum o? Kim oğlum o? Nerede? Nerede oğlum o? Nerede? He? Nerede Tosun'um? Bak bakalım bir. Bak oğlum nerede o? Nereye gidiyor? Aferin sana oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin size. Gelin buraya. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Gelin yanıma. Aferin. Pusu Ati'nin kuyruğunu yakalamaya çalışıyor. Allah'tan kuyruğu yok. Yoksa 50 defa tutup çektiydi yani. Gecenin de öyle bir hareketi var. Önden koşanın hemen kuyruğunu yakalayıp kendine doğru çekiyor. Pusuda da mevcut. Kim geliyor yanıma? Kim geliyor yanıma? <laughs> Tabii ya. Tabii ya. Hemen gelin. Hemen. Aferin size. Aferin size. Pusu tosun tosun. Belini kıracak bizimkini. Kızım Ati hamile olabilir. Çok yüklenme. Müsaade etmiyorum arkadaşlar çok fazla böyle üzerinde durmasına. Hemen o ara müdahale ediyor.
Ati kızım. Gel buraya. Yanıma gel. Kim geliyor yanıma? Kim geliyor yanıma? Kim geliyor? Gece. Gece gel. Gel gel gel. Gel. Aferin pusuma. Aferin benim pusuma. Aferin benim güzel kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Tosun. Arkadaşlar şöyle sırta bir bakın. Elimden büyük. Maşallah var. Aslan kızım. Aslan pusu. Şöyle yapalım bak. Bak. Geceye dokunuyorum diye benim elime ısırmaya çalışıyor. Kıskanç ya. Kıskanç. Kıskanç. Gece. Tosunum. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Otur gece. Otur. Aferin oğlum. Aferin benim güzel oğlum. Aferin benim güzel oğlum. Kim o? Kim o? Ati nerede? Nerede kızım o? Nerede kızım? Aferin kızıma. Aferin. Gece koş. Gece. Koş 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 koş. Gel. Aferin size. Arkadaşlar bizi izleyip destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı lütfen unutmayalım. İyi günler herkese.